Şaka yapıyorsun herhalde. Nasıl böyle bir şey olabilir?
Bilmiyorum komutanım, ben de bilmiyorum. Bütün gökyüzü üzerime düştü sanki. Adam bıçağı kalbime sapladı. Ben nasıl bakacağım arkadaşlarımın yüzüne? Babam bu ülkenin düşmanı nasıl denir?
Yavuz saçma sapan konuşma. Bu adamın senin baban olduğuna nasıl ikna olabildin ki? Hiç gördün mü adamı?
Hı hı.
E o zaman?
Annemin bana söylediği şarkıyı kim bilir komutanım? Hangi dosyada yazıyor? Kim biliyor ki, kim söyledi buna?
Tamam, sakin ol. Biz bir emin olalım.
Ben eminim.
Olsun. Öyle bile olmuş olsa bu senin suçun değil.
Nasıl bakacağım arkadaşlarımın yüzüne?
Yavuz ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Bunu saklayamayız, söylememiz lazım bir şekilde.
Saklamayacağız zaten. Senin başın dik dursun. Kimse anasını babasını seçemez zaten. Ben üstlerime bildireceğim. Sen de arkadaşlarına anlatacaksın. Birlikte bunu aşacağız. Tamam mı aslanım? Sakın ola başın öne eğilmesin. Anlaştık. Yarbay Erdem. Tamam, tamam hemen geliyorum. Sen otur, ben geleceğim.
Burada bekleme, eve git Bahar.
Korkuyorum Yavuz.
Korkma, geleceğim.
Tamam. Hastaneye gideceğine söz verirsen eve gideceğim.
Tamam. Hafız.
Komutanım.
Herkes topla, anlatacaklarım var.
Emredersiniz komutanım.
Nasılsınız?
Biz iyiyiz komutanım da. Esas siz nasılsınız?
Vallahi 9 doğurduk komutanım.
Oturun, bir şey konuşacağım.
İlk defa böyle başım öne eğik çıkıyorum karşınıza. Artık ne düşünürsünüz, ne gözle bakarsınız bilmem.
O nasıl söz komutanım?
Bu gülüş pek hoş olmadı be komutanım.
Biz burada birbirimize hayatlarımızı emanet ediyoruz. Herkesin her şeyi bilmeye hakkı var. Diyeceğim şu. Bu Agah denen adam. O adam benim babam olabilir.
Ne?
Nasıl? Nasıl?
O ne demek komutanım?
%100 emin değilim ama büyük ihtimal öyle.
Ya o herif vatan millet düşmanı. Hain, alçak, namussuzun biri. Nasıl senin baban olur komutanım?
Ah be anlasam. Ah be anlasam.
Yok ya. Değildir abi. Bir yanlış anlaşılma vardır.
Öyleyse de öyle. Benim anlamadığım, sizin niye başınız öne eğiliyor? Bu ne biçim laf komutanım?
Ben bu yükle, bu lekeyle nasıl yaşarım Hafız? Ne gözle bakacaklar bana? Ben canımı dişime takmış ülkem için bu kadar çabalarken o adam her şeyin başındaki pislik belki de. Babamın bütün günahlarının vebali benim sırtıma binecek.
Ben ne yaptım? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Ben böyle bir babayı hak edecek ne yaptım? Ne gözle bakacağım komutanlarıma? Hangi yüzle bakacağım?
Bunlar nasıl söz komutanım? O ne demek ya?
Komutanım. Sizin başınız dik. Alnınız ak.
Kim sizin vatanseverliğinizden şüphe edebilir ki? Kim size yan gözle bakabilir komutanım?
Biz neciyiz burada? O kadar.
O kadar değil. Keşke o kadar olsa.
Siz ne diyordunuz? Biz bir aileyiz. Biz biriz. Son nefese kadar biz yanınızdayız. Tamam peki şimdi başka bir şey var mı? Şimdi ne yapıyoruz?
Erdem Yarbayımız komutaya bildirecek. Boynumuz kıldan ince. Artık ne söyleyeceklerse.
Hiçbir şey söylemezler.
Böyle bir şey değil yani. Olmaz, olmaz böyle. Araştırmalar lazım. Böyle bir anda olmaz.
Başçavuş Yaz. Komutanım, Erdem Yarbay herkesi hareket merkezine çağırıyor.
Geliyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Gördüğünüz karadan karaya ateşlenen uzun menzilli bir Detroit füzesi. Savaştan kalma. Yaklaşık 150 kilometre menzili var. Kötü haber şu ki biz bunların imha edildiğini düşünürken 12 tanesinin hala saklandığını öğrenmiş bulunmaktayız. 4 tanesi ise Çolak'ın elinde.
Ne demek bu?
Bu
150 kilometre uzun bir mesafe. Karabayır dahil ülkemizin sınır bölgelerini hedef alabilirler. Ki bunlardan bir tanesi ana jet üslerimizden biri.
Yani bir çeşit misilleme yapacaklar komutanım.
Yapamayacaklar. Çünkü biz buna müsaade etmeyeceğiz.
Elbette komutanım.
Peki elimizde ne var?
Elimizde Çolak'ın bu füzeleri ateşleyebilmesi için güvenlik kodlarına ihtiyacı var. Bu adam kodları Çolak'a götürecek kişi.
Adamı mı alacağız, kodları mı?
İkisi de değil. Kodları alsak da yine bir çözüm bulurlar. Sizin göreviniz bu adamı takip edip füzelerin yerini bulup hepsini imha etmek.
Kodlar o delinin eline geçerse sıkıntı büyük. Her şeyi göze alırım.
Ateş, Fethi ile beraber bu Faruk denen adamın peşine düşeceksiniz. Size her zamanki gibi istihbarattan biri karşılayacak.
Komutanım müsaade ederseniz ateşe ben gideyim.
Neden?
Burada böyle durup beklemek istemiyorum.
Başka bir planın varsa bunu hoş karşılamam.
Asla komutanım. Sadece burada durup beklemek istemiyorum.
Tamam. O zaman hemen çıkın. Allah yardımcınız olsun. Gel.
Yüzbaşı Sezer.
Gel.
Ankara'dan şimdi geldi komutanım.
İyi yolculuklar komutanım.
Eyvallah.
Eylemi unutma sakın ha.
Komutanım merak etmeyin. Allah'ın izniyle her şey düzelecek.
Eyvallah. Burası size emanet.
Komutanım, aracınız geldi.
Yavuz, Ankara'dan bir yazı geldi şimdi. Durumu onlara anlatmıştım. Onlar da biraz araştıralım dediler. İkinci bir emre kadar görev almamanı istediler. Çok üzgünüm. Avcı.
Niye kapalı şu telefonu ya? Neredesin sen ya? Telefonun niye kapalı?
Şarjım bitti ya.
Birinden rica edebilirdin. Meraktan öldüm. Hastaneye de gitmedin değil mi?
Gittim gittim iyiyim. Merak etme.
Ne oldu sana bu kadar? Yüzünden düşen bin parça. Çok mu canın acıyor?
Geçici olarak görevden uzaklaştırıldım.
Ne? Nasıl yani? Niye ki?
Çünkü bir hainin oğluyum da ondan.
Ne demek şimdi o? Tamam. Bak her şeyi baştan anlat. Ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım. Demek baban olduğunu söyledi.
Evet.
Peki sen hiç görmedin mi babanı? Peki hiç fotoğraf falan?
En son 25 yıl önceki fotoğrafını falan biliyorum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun o zaman?
Oluyorum.
Ya iyi de bu çok saçma.
Ne saçma Bahar, yalan mı söylüyorum sana?
Ben sana yalan söylüyorsun demiyorum. Sadece nasıl bu kadar emin olduğunu merak ediyorum.
Emin oluyorum. Adam şarkıyı söyledi bana. Biliyor, her şeyi biliyor. Annemi de o öldürdü. Olcay'ı da o öldürdü çünkü ötmesin diye. Bütün taşlar yerine oturuyor işte. Keşke alsaydım canını.
Yavuz saçma sapan konuşma. Sen katil değilsin.
Değilim ama bu gidişle olacağım.
Sen askersin. Asker gibi davran.
Askerliği senden öğrenecek değilim.
Gerekirse benden öğreneceksin. Sarı komutan.
Tamam, kusura bakma.
O kadar şaşkınım ki kime çatacağımı bilmiyorum.
Hep bana çatıyorsun ama.
Biliyorum. Çünkü kalbimi bir tek sana açıyorum ben.
Annenin İstanbul'daki evi hala duruyor mu?
Evet, niye?
İstanbul'a gidelim mi? Belki bir şey buluruz. Görevde de değilsin nasılsa. Belki çocukluk fotoğraflarına bakıp sana bir daha aşık olurum.
Beraber mi gideceğiz?
Fikir benim olduğuna göre tabii ki beraber gideceğiz. Uçak biletlerine bakayım mı?
Olur.